Bu e, aktardığımız haberleri konuşalım istiyoruz biraz daha detaylı. Emekli Tümamiral Deniz Kutluk'la. Sayın Kutluk merhaba.
Merhaba Senem Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi bu iki Navtex ilanıyla başlayalım. Ege adalarında silahsız olması gereken adaların silahlandırıldığına dair iki Navtex uyarısı. Şimdi bu e, Türkiye'nin değil mi e, haklılığını dünyaya anlatması açısından uluslararası mekanizmaları kullandığında aslında bunu bir anlamda kayıt altına almak bu Navtex e, ilanlarıyla. E, oradan başlayalım. E, bu ilanlar e, bu süreçte e, Türkiye'ye ne kazandıracak? Neden bunun yapılması gerekiyor?
E, işte bu devlet uygulamalarının e, itirazla karşılaştığı e, noktasında Türkiye bir hukuki araç yaratıyor. E, sonuçta bu konu bir zaman sonra e, uluslararası e, sorun çözme mekanizmalarının önüne gelecektir. E, orada Türkiye bu silahlandırılmış adaların, bu adaların devredilmesiyle ilgili egemenlik tartışması yarattığını e, savunacaktır e, gözüküyor.
Hı hı.
Bu savunmasında kullanacağı araçlardan bir tanesi bu Navtex yayınlarında yaptığı itirazlar olacaktır. E, dolayısıyla devlet uygulamaları e, önemlidir. E, yani hukuki süreçlerin sonuçlandırılmasında e, bir yargı mekanizması bakacaktır buna.
Hı hı, hı hı.
Türkiye'de bunun için bir kendisine altyapı sağlıyor ama e, bunun daha kalıcı ve arşiv e, değerleri bakımından diplomatik kanallarla da takviye edilmesi gerekmektedir aslında. Sadece Navtex istasyonu yayın yapması e, evet bir adımdır ama e, daha güçlü bir adım da diplomatik notayla bunun e, takviye edilmesi e, gereklidir.
Yani Yunanistan'a nota verilmeli diyorsunuz.
Evet, Yunanistan'a adaların silahlandırılması konusunda Türkiye'nin her adımı izlediğini ve itiraz ettiğini ve bu, bu durumu eski duruma, yani silahsız hale getirilmesi konusunda e, talepkar olduğunu Yunanistan tarafına bildirmesi gerekmektedir.
Hı hı, hı. Şimdi tabii bu süreçte atılan hiçbir adım hani birbirinden bağımsız değil. İşte birazdan şeyi de soracağım size. Yunanistan'ın bu S üç yüz e, e, eğitim meselesini, yani Türkiye'nin S dört yüzü tartışılırken bu süreçte bunun oluyor olmasının anlamı nedir diye.
Evet, evet.
Ama onun öncesinde şimdi e, bu Navtex ilanları karşılıklı yine tam istikşafi görüşmeler başlayacak. Hani bir tarih bekleniyordu. İlk e, İstanbul'da ne zaman bir araya gelecekler. Fakat önce Yunanistan'dan işte yirmi dokuz Ekim'de için alınacak bir e, Navtex, sonra Oruç Reis'in tekrar göreve başlaması. İyice uzaklaşıldı mı sizce? Yani bu görüşmelerin başlama ihtimali yok mu? Ne, ne görüyorsunuz?
Ee, şöyle, güven artırıcı önlemler bir paket aslında. Ee, bin dokuz yüz seksen sekizdeki anlaşmaya Yunanistan, e, Türkiye'nin Cumhuriyet Bayramı döneminde tatbikat koyarak e, bu anlaşmayı tanımadığını gösterdi. Bu anlaşma güven artıcı önlemler paketinin bir parçası, önemli bir parçasıydı. İçinde sadece dini ve milli bayramlarda tatbikat yapılmaması prensibi yoktu. Ayrıca yazın da iki ay boyunca, hatta iki buçuk ay boyunca tatbikat yapılmaması unsuru vardı. Şimdi Yunanistan'ın bu aşağı yukarı kırk iki yıllık değil mi? seksen sekiz, otuz iki yıllık geçmiş olan bir anlaşmayı e, tanımadığını göstermekte olduğunu görüyoruz. O zaman Yunanistan güven artıcı önlemleri bir yandan sabote ederken öte yandan güven artıcı önlemler için istikşafi görüşmeler yapalım e, yaklaşımında zaten bulunması eşyanın tabiatına ters olacak bir şey değil. Yani sadakati varsa bu sisteme önce anlaşmayı bir defa rencide etmesin, bozmaması gerekir. E, istikşafi görüşmelerin özüne gelince bunlar zemin yoklama görüşmeleri aslında. Yani karşı taraflarla hangi noktalarda uyuma gelebiliriz bir diplomatik süreç başlarsa diye. Çünkü bunların yazılı notları yok. Bunların e, kamuya açıklanmama prensibi var ve bunu sadece bu toplantılara katılan üç beş kişi biliyor içeriğini. Yani içeriği şu an kamuoyları tarafından aslında bilinmiyor. Ama ne biliniyor? altmış görüşme yapıldı ve altmış santim ilerleme sağlanmadı. Bu biliniyor. Şimdi o halde Türkiye ile Yunanistan arasında altmış konu olsa demek ki her konuya bir defa görüşme yapma şansı olmuş bugüne kadar. Bundan sonra ne olabilir? Bir defa görüşmeler gizli ve içeriği açıklanmadığı için e, aslında bir kamuoyu yumuşamasının e, parçası değiller. Sadece karşılıklı olarak hukuki bir zeminde buluşulabilir mi, siyasi bir zeminde buluşulabilir mi? Bunlara bakıyorlar. E, demek ki istikşafi görüşmelerin başlaması veya başlamaması aslında Türk-Yunan gerginliğinin ve mücadelesinin, siyasi mücadelesinin çok önemli bir parçası olmamalıları, olmamaları gerekiyor.
Hı hı. E, peki tam da bu süreçte işte Yunanistan'ın S üç yüz Girit e, adasındaki e, füze ki Rusya'dan aldı e, onu da. Türkiye'nin S dört yüz alımı bu kadar tepki görürken, hatta yaptırımlara e, neden olurken, bu ilk defa yapmıyor galiba anladığım kadarıyla bu testi. Yani bu tartışmalar sırasında hep atıfta bulunurdu Girit'teki S üç yüze aktif değil diye, kullanılmıyor e, diye.
Evet.
E, fakat bununla birlikte zaman zaman bu testi yapıyor galiba Yunanistan. Ben onu anladım, öyle mi?
Şimdi e, Türkiye S dört yüz konusunda e, Amerika e, e, bir takım haksız taleplerde ve baskılarda bulunurken Türkiye ne diyordu? E, sadece de sadece Türkiye'de yok bu S dört yüz. E, NATO ülkelerinde de var. S iki yüz var, S üç yüz var. E, onlar bunları kullanıyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Onlar sakı, bir zarar vermezken NATO'nun söz konusu olan e, F otuz beşlerin işte stealth denen e, hayalet uçak olma özelliğine niye Türkiye'nin S dört yüzü zarar verir diye bir yaklaşım içindesiniz. Bunu gelin teknik komitelerde görüşelim diyordu. Türkiye'nin pozisyonu buydu.
Şimdi bu pozisyonu S dört yüzün Sinop'ta denenmesi üzerine Türkiye'de Yunanistan'a bir karşı açılımla ortaya çıktığını görüyoruz. Yani senin S dört yüzün varsa benim de S dört yüzüm benzeri bir silahım var tarzı bir yaklaşım görüyoruz. Neydi Yunanistan'ın S üç yüzün geçmişi? bin dokuz yüz doksan yedi yılında bunlar Kıbrıs'a konuşlanacaktı. Türkiye'nin çok yoğun bir kriz yönetim süreci sonunda bu adımdan vazgeçildi ve bunlar Girit Adası'na konuldu. iki bin on üçe kadar sessiz kaldılar, çalıştırılmadılar. iki bin on üçten itibaren Yunanistan bunları faal hale getirmeye başladı. Testler yaptı. Fakat Soğuk Savaş'ın da bitmiş olduğu bir dönem olduğu için, gerginlikler de olmadığı için aslında oradaki S üç yüz çok da bir fonksiyon yaratmamış idi. Şimdi Yunanistan bunu kullanır hale getirmek istiyor ve S dört yüze de modernize etmek, upgrade etmek istiyor bu S üç yüzleri. Yapabilir mi? E, tabii parası varsa ve Rusya buna razıysa yapabilir. E, bu Türkiye'ye karşı bir etki yaratabilir mi? Türkiye'nin tabii Güneyde Libya bölgesindeki faaliyetleriyle ilgili bir etkisi, olumsuz etkisi olabilir. E, ama bunların tabii tedbirleri düşünülecektir olursa bile.
Ama Sayın Kutluk şimdi yapabilir mi?
Ama esas
Evet, hani kendi işte özellikle işte bütçe başta olmak üzere kapasitesi ölçüsünde yapabilir. Fakat oradaki mesele şu. Sonuçta Türkiye'nin S dört yüz alımında işte Amerika Birleşik Devletleri baştaki NATO demek bu aynı zamanda. E tepkisi ortada. Yani hiç tepki gösterilmeden, hiç uyarı almadan, hiç NATO'yu endişelendirmeden, Amerika'yı endişelendirmeden S üç yüzü moderne etmek, hatta S dört yüze e, adapte etme, yani gayet dikensiz gül bahçesi gibi mi görünüyor Yunanistan açısından?
şimdi tabii bu bizi S dört yüz tartışmasının odağına götürüyor. S dört yüz tartışması biliyorsunuz Türkiye'nin bağımsızlaşmasının önündeki bir Amerikan hamlesiydi.
Evet.
Yani Türk hava sahasını bağımsız olarak korumak demek e, müttefiklerden gelebilecek tecavüzlerin de engellenmesi manasına gelir aslında. Yani olur mu böyle bir şey? E, çok e, çok uzak ihtimal. Ama Fransa uçak gemisini ben e, Kıbrıs'a getiririm dediği zaman e, işin rengi biraz değişti. Dolayısıyla Türkiye hem müttefiklere hem müttefik dışı devletlere karşı kendini savunmak için milli yapıda bir hava savunma, yüksek irtifa hava savunma altyapısına sahip olmak zorunda. Türkiye ne diyor? E, ben bunu kendi milli imkanlarımla yapacağım ama arada bir teknik e, açık var. O açığı kapatmak için belirli bir dönem e, yabancı mal kullanacağım diyor. Patriotların üstün kabiliyetli olanlarını bana verin, e, bunu onunla kapatayım demişti Türkiye. Tabii ki yazılım kodlarıyla beraber. Fakat bu kabul görmemişti. Ee, Rusya için böyle bir sınırlama olmadı. Rusya veririm dedi. Dolayısıyla Rusya'dan alındı. Şimdi bunun üstüne yaratılan gürültü tamamen subjektif. Yani gerçek dışı bir gürültüydü. Türkiye F otuz beşlerin verilmemesi Türkiye'nin bir şansınadır. Yani birçok e, okunacak ciddi e, kalemin yazdığına göre, yani bir general rütbeli kalemlerden bahsediyorum. Türkiye F otuz beşleri vermemekle Türkiye'ye karşı bir kötülük yapmak istediler. Sonuçta bir iyilik doğdu. Niye? Türkiye milli uçağını koyacak beşinci nesil onun yerine. Amerika'ya bağımlı olmayacak. Zaten Amerika ile ilişkilerimiz bağımlı olamayacak kadar e, olumsuz gelişti son dönemlerde. O halde Türkiye'nin S dört yüz etrafında yaşatılan Türkiye'ye e, baskı süreci hem sonuç vermedi hem de Batı burada ciddi bir şekilde bir argümana sahip değil. Ama Türkiye ulusal egemen sahalarını hava olsun, kara olsun, deniz olsun korumak zorunda. E, dolayısıyla Türkiye son derece akılcı davrandı bu noktada. Ama gelip şimdi Türkiye NATO'nun örneklerini verdiği zaman dikkate almadılar. Ama şimdi Yunanistan S üç yüz ben kullanırım diyor. Yunanistan'a NATO ne diyecek? S üç yüz hani F otuz beşe olan zararı ne oluyor S üç yüzün? Yunanistan Türkiye'nin almadığı F otuz beşleri almak niyetinde. Onları nasıl etkileyecek bu S üç yüzün kullanılması? Bu S dört yüz için bize söyle, söylemediğini bırakmayan Amerikan Kongresi, birçok karar alan Menendez gibi insanlar S üç yüz için bu kararları tekrar alacaklar mı? Tabii bunların hepsi hipokrasi denen e, Batı'daki e, iki taraflı, çifte standartlı yaklaşımın yansımaları. Türkiye akılcı olacak, bunlardan etkilenmeyecek, bildiği yolda ilerleyecek. Aslında özünde yapılması gereken bundan ibaret.
Hmm, peki. Şu bildiği yoldan ilerleme meselesini, bunu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerinden de soralım, Kıbrıs sorunu üzerinden de soralım size. O da şu, az önce aktardım ben, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri e, tarafları yine bir araya getirmeyi planlıyor. İşte Ersin Tatar Cumhurbaşkanı seçildikten sonra K K T C'de de yeni bir dönem var. E, Akdeniz'deki gerginliğin de aslında en temel noktalarında yer alıyor zaten e, Kıbrıs meselesi. Şimdi nasıl ki hani Azerbaycan, Ermenistan işgal altındaki topraklarda gördüğümüz mesele işte statüko artık yeter dedi Azerbaycan ve sahada bunu değiştirmeye başladı. Ee, ve aynı statükonun korunması yolunda müzakere masasına da oturmayacağını söylüyor. Bunda çok net. Şimdi Kıbrıs sorunu, yılların çözülmeyen sorunu. Ee, ne dersiniz? Birleşmiş Milletler'in de böyle bir girişimi olacakken yeni ve işte Ersin Tatar da K K T C Cumhurbaşkanı oldu. Dolayısıyla bir yaklaşım da ortaya koydu aslında Ankara ve Lefkoşa açısından bu seçim sonucu. Ee, sizce ne yapılmalı orada? Ee, ben mesela birkaç yoruma baktığımda sosyal medyadaki işte Oğuz Çelikkol bunlardan biri, emekli büyükelçi demiş ki takvim istemeden, yani bu görüşmelerden yine sonuç alınamazsa ne olacağını göreceği bir yol haritası görmeden asla bu görüşmelere başlamamalı demiş. Sizce?
E, bence ona çok kısa bir cevap vereyim, tekrar geri döneceğim. E, bence burada Birleşmiş Milletler'in yapacağı bir rol yoktur. Görüşmelere başlanmasının bir anlamı yoktur. Türkiye'nin pozisyonu da bunu izah etmektedir. E, nasıl ki Yukarı Karabağ'da e, konjonktür el verdiği zaman siyasi donmuşluk yirmi sekiz yıldır süregelen işgal durumu, e, Azerbaycan'ın milli iradesini kullanarak bir e, siyasi çözümü askeri çözümle e, pekiştirme yolunda ilerliyorsa, e, Kuzey Kıbrıs'ta da e, aslında bin dokuz yüz yetmiş dörtte olan biten ondan ibarettir. Kuzey Kıbrıs'ta çözüm aslında oluşmuştur. Bir devlet var, demokrasisi var, işliyor, ekonomisi var, siyaseti var, <laughs> on bir tane cumhurbaşkanı adayı var, canlı bir siyasi hayatı var. Yani insan hakları bakımından eleştirilecek hiçbir yanı yok. Devletlerin devlet olma nitelikleri, yani self-determinasyon hakları için zaten toprağa üstünde bir yaşayan kitleye ve onların iradesine ihtiyaç var. Bu üç unsur sağlandığı zaman oradaki insanlar bağımsız yaşarlar. Şimdi Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki durum da bundan ibarettir. Öte yandan Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçekten seksen üç yılından bugüne kadar da bir devlet olarak kendisine itibar edilmiştir, yer edilmiştir. Şimdi Cumhurbaşkanı çok çekişmeli bir seçimin sonunda değişti. Değişen ne oldu? Kıbrıs'ta ver kurtul, Kıbrıs'ta Türkiye mağlup olmuştur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti haksızlıklar yapmıştır. Bedelini toprak vererek ödesin gibi ters bir anlayışa sahip adaylardan bir tanesi kaybetmiştir. Ve büyük tavizlerle bir, bir, bir yere kadar getirdiği Birleşmiş Milletler iyi niyet müzakerelerinde artık o dönem kapanmıştır. Şimdi yeni durum şu. Kuzeyde bir toprakta bir devlet yaşıyor. Bu devlet e, ikili devlet ilişkisinde her türlü işbirliğini yapmaya açık. Güneyle de yapar, diğer devletlerle de yapar. Yaparsa yapar, yani karşı taraftan muhatap bulursa yapar. Muhatap bulmazsa Tayvan örneğinde olduğu gibi kendi ayakları üzerinde yükselmeye devam eder. Burada Guterres'in yapması gereken, elli iki yıldır müzakere yürütüyoruz, bir yere varamadık, elli iki yıl daha zamanımız yok. Artık bu işte ne hata yapıyorsak ondan vazgeçelim demektir. Burada bir iki toplum arası iyi niyet görüşmeleri yapacak bir dönem, dönem ortada kalmamıştır. Bu görüşmelerin başladığı bin dokuz yüz altmış sekizli yıllar, yani o yıllardaki durumdan çok farklı bir durum var ortada. Bir defa halkın iradesi ortada. Devlet kurmuş, işletiyor ortada. E, güvenlik sorunlarını çözmüş ortada. Siz bunları tekrar Rum tarafıyla birleştirecek iyi niyet ilişkisi müzakere yapmak sadece bir entelektüel tatmin için yapılabilir. Gerçekçi bir yönü yoktur. O halde Türkiye'nin de açıkladığı gibi sonu belli olmayan, ne amaçla yapıldığı belli olmayan, yapalım da işte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin üyeleri tatmin olsun tarzında e, bir şeyler yapılan. Bu arada Crans-Montana'da da anormal tavizli bir takım müzakereleri bir önceki Cumhurbaşkanı'nın masaya getirmiş olması yanlışlığının da ortada olduğu bir dönemde bu anlaşmalara böyle körü körüne kapılmak, gitmek mümkün değil. Bakıyoruz Guterres'in açıklamasıyla Anastasiadis'in açıklamaları birbirini çok örtüşüyor. E yok e, garantör devletler de çağıracakmış. Garantör devletler, <laughs> garantör, garanti işleri gerektiği zaman hangi adım atmıştı? Bir tanesi Yunanistan, <laughs> bin dokuz yüz yetmiş dört darbesini kotaran e, Gizikis yönetimi, Papadopoulos yönetimi. Bir tanesi buydu, garantörün bir tanesi yaptığı. Bugünkü duruma sebep olan e, devlet Yunanistan. İkinci garantör İngiltere, e, ben bu işe karışmam diyen bir başbakan Callaghan e, ve e, hükümeti, e, Wilson hükümeti. Şimdi dolayısıyla e, burada olan bitenler ne garantörleri ilgilendiriyor bu saatten sonra, e, ne de e, Guterres'i ilgilendiriyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni de ilgilendirmiyor. Niye ilgilendirmiyor? Şu sebeple ilgilendirmiyor. Güvenlik Konseyi'nin görevi güvenlik tehlikeye düştüğü zaman alınacak tedbirleri içerir. Güvenlik Kıbrıs'ta tehlikede midir? E ben size söyleyeyim. kırk altı yıldır ayrı yaşıyorlar. kırk altı yıldır toplumsal e, çatışmadan dolayı e, can kaybı yoktur. Toplam dokuz kişi kaybolmuş kırk altı yılda can kaybı olarak. Yani ülkedeki trafik kazasının onda bir yıllık. O halde e, ortada Güvenlik Konseyi'nin bir rolü kalmamıştır. E, bir de başarısızlık hikayesi vardır. elli iki yıldır süre geldi. Bir de atı arabanın arkasına koyduğu bir durum vardır. Yani olmayacak taleplerle masada müzakere yapılmaya çalışılmaktadır. O halde bunların hiçbiri yürümez. Bundan sonra olacak olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye ile beraber masadan kalkmasıdır. Kalkılmış masada da tanınmışlık hemen ön plana gelecektir. Masada oturulduğu için tanımak isteyen, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımak isteyen ciddi devletler tanıma adımı atamamaktadırlar. Bence tam zamanıdır. Artık bu işe bir son verilmelidir. Bunun da açıklaması yapacak Türkiye'nin de elli tane tabii gerekçe var. Türkiye'nin de var, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de var. Ama aynı S üç yüz, S dört yüz örneğin az evvel konuştuğumuz örnekte olduğu gibi bu konuda uluslararası diplomasi, uluslararası anlayış, algılama ve uluslararası güç odakları e, tabii ki Türkiye'nin ve Kıbrıs Türklerin aleyhinde bir e, tezgah peşindeler amiyane tabiriyle.
Tutum.
Bunun da aşılması için seferberlik yapılmalıdır. İki taraf entegre olmalıdır. Güçlerini diplomatik güç bakımından e, bunun altyapısını hazır e, bilen birçok insan vardır. Her iki tarafta da. E, onlar bunu yeni oyun planını kurmalı, oyun planına göre bir açılım yapılmalıdır. Yoksa Guterres'in açıklaması, Anastasiadis'in açıklaması, yok garantörlerin yan yana getirilmesi falan, e, bunlar açıkçası e, buza yazılmış yazıdır. Hem sonuç doğurmaz hem de olumsuz bir kanala doğru Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sürükler. E, bu yeni seçilmiş Cumhurbaşkanı için de hiç parlak bir başlangıç olmayacaktır.
Emekli Tümamiral Deniz Kutluk, çok teşekkürler yayınımıza.
YouTube kanalımıza abone olun.